Sevgili balık ve yükselen burcu balık olanlar, balık yeni ayı sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Dolayısıyla en çok etkiyi alan burçlardan biri sizsiniz. Çünkü sizin için aslında 2025 yılına girişte yaşanacak bir yeni ay olduğu için böyle silkeleneceğiniz ve yepyeni adımlar atacağınız bir yeni ay. Çünkü burada kendinizle ilgili birçok kararlar alacaksınız. Bu alacağınız kararlar sizin kendinizle ilgili, dış görünüşünüzle ilgili olabilir. Bekarsınızdır, evlenmek isteyeceksinizdir ya da ebeveyn değilsinizdir, anne ya da baba olmak isteyeceksiniz. Aslında motivasyonlarınızın da daha artacağı ve hayatta daha görünür olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Sizin için çok önemli bir dönem. Burada alacağınız kararlar çok önemli. Tabii ki bu yeni ay ile birlikte belki aile içerisinde yaşanacak bazı zorluklar da olabilecek. Çünkü kendinize aslında yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Ama burada aileyle ilgili bir takım pürüzler olabilir. Yine aynı şekilde çocuk ve çocuklarınız varsa ya da aşk hayatınızla ilgili de bir takım küçük böyle pürüzlü olaylarla karşılaşmanız da mümkün. Ama bunları aşacaksınız. Zaten biliyorsunuz Satürn de sizin artık burcunuzdan çıkıyor. Artık derin bir oh diyeceksiniz. O yüzden bu problemler artık hani küçülen problemler sizin için. Yepyeni bir hayata başlangıç yapıyorsunuz. Sağlık açısından baktığımız zaman da lütfen özellikle çok yorulmamaya çalışın. Uyku düzeninize dikkat edin. Bağışıklığınızı güçlü tutun. Özellikle de ayak ve bileklerle ilgili burkulmalara karşı dikkatli olun. Bu yeni ay size çok çok güzel gelecek. Çok güzel, olumlu anlamda sizleri değiştirecek bir yeni ay mutluluklarla gelsin diliyorum.